Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena ve zunube âbâina bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey sonsuz kudretiyle kainatı ve bütün mevcudatı yaratan Yüce Rabbimiz! Ey göklerin ve yerlerin maliki, kalplerimizin ve hayatlarımızın sahibi olan Yüce Mevlamız! Rahmet ve mağfiretinin dünyamıza tecelli ettiği bu kutlu Berat gecesinde senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Sana halimizi arz ediyoruz. Ellerimizi ulu dergahına açtık. Sana yalvarıyoruz. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, bu mübarek gecede yaralı ve hüzünlü bir kalple huzuruna geldik. Sana bir teslimiyetle birliğine, büyüklüğüne, yüceliğine şehadet ediyoruz. Kudretinle bizlere inayet eyle ya Rabbi. Ey tevbeleri çokça kabul eden Rabbimiz, aziz ve kerim olan sensin. Bizler aciz kullarız. Rahmetine güvenip affını umarak sana yalvarıyoruz. Hata ve günahlarımızdan senin engin merhametine ve mağfiretine iltica ediyoruz. İtirafımızı, ilticamızı ve tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, inanıyoruz ki sen affedicisin, affetmeyi seversin. Senden affımızı diliyoruz. Merhamet, mağfiret ve lütfunu istiyoruz. Ellerimizi ve gönüllerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bizleri de affettiğin kullarının arasına dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, bu mübarek Berat gecesinde huzurunda ellerimizi açtık. Kendisinden dert ve sıkıntı olarak ne varsa giderdiğin Hazreti Eyyub Aleyhisselam gibi sana dua ediyoruz. Enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Hazreti Eyyub gibi bizler de bir musibete düçar olduk. Şüphesiz sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizlere merhametinle inayet eyle Allah'ım.
Amin.
Ey darda kalanların imdadına yetişen Rabbimiz, şehirlerimizi yıkan, yüreklerimizi yakan, bizi mahzun bırakan büyük bir afete düçar olduk. On binlerce kardeşimizin vefatıyla sarsıldık. Çocuklar yetim ve öksüz kaldı. Anneler evlatsız, babalar çaresiz kaldı. Yetim kullarının sahibi sensin. Mahzun kullarının sahibi sensin. Garip kullarının sahibi sensin. Sana Hazreti Yakup'un kelimeleriyle iltica ediyoruz. İnnemâ eşkû bessi ve huzni ilallah. Sıkıntı, keder ve hüznümüzü sadece sana arz ediyoruz. Bizlere imdad eyle ya Rabbi.
Amin.
İçinde bulunduğumuz bu zor zamanlarda bizlere sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Yolunda ayaklarımızı sabit kıl. Bizlere kudretinle inayet eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, insanlığı tufanlardan kurtaran Hazreti Nuh'un yakarışıyla sana yalvarıyoruz. Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Ey Rabbimiz, bizleri de hayırlı menzillere kavuştur. Bereketli yerlere konuk eyle. Darda ve zorda bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bu büyük felaketin yaralarını sarmak için bize güç ver. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım.
Amin.
Verdiğin güç ve kudreti karıncaları dahi ezmeden kullanan Hazreti Süleyman'ın dualarıyla sana yalvarıyoruz. Ey Rabbimiz, bizleri verdiğin nimetlere şükreden kullarından eyle.
Amin.
Senin razı olacağın salih ameller işlemeyi bizlere ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Rahmetinle salih kulların arasına bizlere de ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, karanlık kuyulardan, zindanlardan sultanlığa taşıdığın Hazreti Yusuf'un niyazıyla sana yalvarıyoruz. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Bizlere Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, hayat veren ilkelerine uymakla mükellef olduğumuz Kur'an-ı Kerim'de İnna kulle şeyin halaknahu bi kader, şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık buyuruyorsun. Kainattaki her şeyi bir ölçü, nizam ve hikmetle var eden sensin. Her şey senin sonsuz kudretinin ve eşsiz sanatının eseridir. Yarattığın her şeyin hakikatini idrak edecek basiret ve feraset ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Tabiatın kanunlarına, sünnetullah'a, adetullah'a uymayı, huzurlu ve güvenli bir hayat inşa etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bizleri sorumluluklarını ibadet şuuruyla yerine getirenlerden eyle. İnsanlığın faydalanması için yarattığın tabiattan ve tüm nimetlerden sünnetullah'a uygun bir şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri semavi ve arazi her türlü afet ve musibetten emin eyle Allah'ım.
Amin.
Ülkemizi, milletimizi, alemi İslam'ı ve tüm insanlığı semavi ve arazi her türlü afet ve musibetten emin eyle Allah'ım.
Amin.
Ülkemizi, İslam beldelerini ve tüm yeryüzünü her türlü rahmetine, bereketine ve inayetine mazhar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyuruyorsun. Bu ayetinin sırrınca bizlere, depremzede kardeşlerimize ve bütün milletimize kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi. Evleri yıkılan, yuvaları dağılan, yakınları vefat eden kardeşlerimize sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. Kardeşlerimizin yaralarını sarmak, acılarını hafifletmek için günlerdir buralarda, deprem bölgesinde canla başla gayret eden arama kurtarma ekiplerimize, askerlerimize, polislerimize, sağlık görevlilerimize, din görevlisi hocalarımıza, bütün kardeşlerimize güç ve kuvvet ver. Samimi gayretlerine inayetinle bereket ver Allah'ım. Ya Rab, senden başka sığınağımız yok. Zatını tesmiye ettiğin İsmi Azam hürmetine, hidayet rehberimiz Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, en güzel örneğimiz Resul-i Zişan hürmetine günahlarımızı affeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bizleri merhametinden mahrum eyleme. Ya Rabbel Alemin, yüce kitabında İnnemel müminune ihve, müminler ancak kardeştir buyurdun. Bollukta da darlıkta da yardımlaşmayı, dayanışmayı, paylaşmayı emrettin. Bu zor zamanlarda senin emrine uyarak malını, mülkünü, canını, emeğini seferber eden bütün kardeşlerimizden razı ol Allah'ım. Niyetlerimizi, amellerimizi ve gayretlerimizi makbul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, senin merhametine sığınıyoruz. Bizlere merhamet eyle Allah'ım. Rahmet eyle Allah'ım. Milletimizi, memleketimizi her türlü afet ve felaketlere karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, insanlık için iyilikten başka bir şey düşünmeyen aziz milletimizin birlik ve beraberliğini, refah ve huzurunu, hürriyet ve egemenliğini kıyamete kadar daim ve baki eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, bizleri güçsüz ve zayıf düşürecek çekişmelerden, kavgalardan ve tefrikadan uzak eyle. Kalplerimizi senin sevginle birleştir. Bizlere aramızdaki küskünlükleri, anlaşmazlıkları, kırgınlıkları ıslah edecek bir şuur ihsan eyle Allah'ım. Bizleri şu anda olduğu gibi zihinleri bir, yürekleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir kardeşler topluluğu olarak daim eyle. Huzurumuzu bozmaya, bizi birbirimize düşürmeye, fitne ve fesat çıkarmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Ya Rab, vatanımız ve mukaddesatımız için sınır boylarında, sınır ötelerinde nöbet tutan, canlarını bu aziz vatana siper eden şanlı ordumuzu, askerlerimizi, polislerimizi, tüm güvenlik güçlerimizi her türlü düşman tehlikesinden emin eyle. Onları semavi ordularınla teyit eyle Allah'ım. Bu cennet vatanımızda ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, mukaddesatımız çiğnenmesin diye en aziz varlıklarını feda eden bütün şehitlerimizi sonsuz rahmetine gark eyle Allah'ım. Gazilerimizi sıhhat ve afiyet içerisinde hayırlı bir ömürle muammer eyle Allah'ım.
Din, iman, vatan ve mukaddesatımız için çalışanları her zaman muvaffak ve muzaffer eyle Allah'ım.
Amin.
Milletimizin birlik ve beraberliği, ülkemizin refah ve huzuru, insanlığın barış ve selameti için mücadele eden devlet büyüklerimize ve güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Onları her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, bize salih ve saliha evlatlar nasip eyle. İnancına, vatanına, mukaddesatına ve emanetine sahip çıkacak temiz nesiller bahşeyle Allah'ım.
Amin.
Nesillerimizi İslam'a, Kur'an'a hadim eyle Allah'ım.
Amin.
Aile ocağımıza huzur ve bereket ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Her birimizi hayırlı ana baba, hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı akraba, hayırlı komşu eyle.
Amin.
Evlerimizi huzurla yaşayacağımız rahmet, sekinet ve meveddet mekanı eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, fedakar eşlerimize hayırlı ve bereketli bir ömür ihsan eyle. Onları ve bizleri dünyada izzetinle, ahirette cennetinle müşerref eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, aramızdaki ülfet, muhabbet, merhamet bağlarını güçlendir. Nefret, ihanet ve şiddet gibi illetlerden bizi ve ailemizi muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri ve nesillerimizi helali bilip helal şuuruyla yaşayanlardan, haramı bilip haramdan ve kul hakkına girmekten kaçanlardan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bu mübarek gece vesilesiyle tilavet olunan Kur'an-ı Kerim'i, zikirleri, tesbihatı, salavatı, dua ve niyazları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlardan bizlere lütfettiğin sevabı öncelikle iki cihan serveri Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın ruhlarını hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün peygamberlerin ve Efendimizin ehli beytinin, ashabının, alimlerin, şehitlerin, İslam'a hizmeti olan tüm ehli imanın ruhlarını hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Üzerinde yaşamış olduğumuz toprakları bizim için vatan kılan aziz şehitlerimizin ve vefat etmiş olan gazilerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada el açıp amin diyen, sesimizi duyarak dualarımıza iştirak eden bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Özellikle deprem sebebiyle senin sonsuz rahmetine uğurladığımız bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Hepsine affınla, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle Allah'ım. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım. Ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Depremde yaralanan kardeşlerimize de Şafi isminle acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Şu anda yapmış olduğumuz duamıza dünyanın her yerinden, evlerinden, televizyonlarından, radyolarından, başka mecralardan amin, amin diyerek iştirak eden kardeşlerimizin gönüllerindeki hayırlı muratlarını kendilerine lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Cümlemizi helal, helal rızık, huzurlu hayat ve hayırlı bir ömürle muammer eyle. Ebedi hayata irtihal edeceğimiz zaman da zihnimizde Kur'an, kalbimizde iman ve dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimizi verebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mahşer gününde Resulünün yanında toplanabilmeyi ve cenneti âlâda ona komşu olabilmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.